Cumhuriyet T V ekranlarından herkese merhaba sevgili izleyenler. Genel seçimlerin ardından iktidarın attığı gerici ve laiklik karşıtı adımları biz özellikle eğitimde sıkça gördük ve bu ekranlarda eleştirdik. Bugün de yine Cumhuriyet Gazetesi manşetinde buna dair bir haberle çıktık. Ee, arkadaşım Şevval Aydoğan'ın haberi aynen aktaracağım öncelikle. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı tarafından biyoloji dersinde yapılan düzenlemede yaratılış felsefesi ekleniyor dersin müfredatına ve şöyle ki e, bu düzenlemeye de ön ayak olan kişinin yaratılışı ayet ve hadislerle anlatan Profesör Doktor Adem Tatlı'nın e, etkili olduğu söyleniyor. Bu, bu kişi daha önce YÖK tarafından görevden uzaklaştırılıyor çünkü Said Nursi'yi öven makaleleri var. Şimdi bugün bu gündem üzerinden eğitimde atılan gerici adımları konuşacağız. Konuğumuz Eğitim Sen Genel Başkanı Kemal Irmak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum.
Ee, şimdi e, Sayın Irmak, genel bir değerlendirme de isteyeceğim ama önce az önce e, bahsettiğim, ifade ettiğim haber üzerinden bir değerlendirmenizi almayı çok isterim. Biyoloji dersi yaratılış e, felsefesi şeklinde e, yeni bir müfredat değişikliğiyle yeni bir eklenti yapılıyor. Nasıl değerlendirirsiniz bu gelişmeyi, hem de bu gelişmeye ön ayak olan ismi?
Ee, şimdi aslında Milli Eğitim Bakanlığı adım adım bir takım işler e, yapıyor. Bugüne kadar e, bakanlık e, ya da iktidar e, çevreleri yaptıkları işlerle ilgili önce bir e, projeyi ortaya atar, sonra e, gelen tepkilere göre davranırlardı ama şimdi görüyoruz ki artık bu konuda bunu şey yapmıyorlar. Bu e, biyoloji kitabındaki müfredatın içine sızdırılan, sızdırılan diyorum çünkü bu komisyonun e, bilgisi dışında oraya konulan bir bilgi. Müfredatlar bir komisyon tarafından yapılır. Talim Terbiye Kurulu'nun süzgecinden geçtikten sonra son hali verilir. Ama Talim Terbiye Kurulu'ndan da geçtikten sonra e, oraya maalesef e, yaratılış teorisini e, benimsediklerini e, ifade eden bir yazıyı oturtmuş oluyorlar. E, eğitim müfredatı uzun zamandan beri dini ve milli değerler çerçevesinde sürekli yeniden e, bunlar merkeze alınarak yapılıyor. iki bin on yedi iki bin on sekiz eğitim öğretim yılında e, çok büyük oranda evrim dersi kitaplardan çıkarıldı, çok daraltıldı. Ama bununla da yetinilmiyor ki e, böyle bir durumla karşı karşıyayız. Aslında bu mesele Çok önceden, şimdi içeriye atılıp yargıladıkları Adnan Onca, Adnan Hoca, Adnan Oktar tarafından, diğer namı ismi kullandığı isim Harun Yahya tarafından üniversite önlerinde Yaratılış Atlası ismiyle aslında merkezi Amerika olan evangelistler tarafından dünyaya yayılmaya çalışılan Akıllı Tasarım isimli şeyin devamı. Bugün bunu bakanlığın yapıyor olması hem bir tarafından çok ironik, e, Harun Yahya tarafından yapılıp üniversitelerde yaygınlaştırılmaya çalışılan ve e, evrimi e, giderek e, programdan atmaya çalışan bu durum bugün Milli Eğitim Bakanlığı tarafından resmen e, yapılıyor. Durum budur.
Hı hı. E şimdi siz de bahsettiniz, evrimin tamamen müfredatta yıllar içerisinde azaltıldığı, hatta yok olma derecesine geldiğini söylediniz ama bir eğitimci olarak da şu noktada görüşünüzü isterim. Temelinde evrimin anlatılmadığı, evrimin olmadığı bir eğitim ne kadar bilimsel olabilir ve ne kadar faydalı olabilir?
Zaten giderek e, e, pozitif bilimlerden, e, bilimden uzaklaşan bir yaklaşım. Evrimi şöyle algılıyorlar. Evrim e, yaratanı, yaratılışı, e, Allah'ı inkar eden bir ders olarak algılanıyor. Bu biçimiyle. Oysa bilim bununla uğraşmaz. Yani bilim neyin varlığıyla neyin yokluğuyla uğraşmaz. Bilim ortaya bir çalışma kor ve bunu e, aldığı veriler ölçüsünde insanlığın hizmetine sunar. Evrim de bununla ilgili bir şey. Şimdi e, şöyle düşünün, e, çok yakın zamanda bir pandemi geçirdik biz. Pandemide bir virüs var ve bu virüsün sürekli mutasyona uğradığı, değişikliğe uğradığı söyleniyor. Bu aslında bir evrim. Yani virüs karşı karşıya kaldığı, kendisiyle de savaşılan bir durum karşısında kendini yeniden var etmek, koşullar içerisinde kalabilmek için mutasyona uğruyor. Bunu e, biz bakterilerde, virüslerde çok rahat bir şekilde bilim adamları bunu izleyebiliyorlar. Çünkü yaşama ömürleri çok kısa olduğu için. Ama diğer canlılarda da böyle. Biyolojinin e, merkezindedir doğal seçilim, adaptasyon, e, ancak doğal adaptasyon karşısında canlıların hayata tutunabildikleri, doğal seçilim içerisinde yerini alabildikleri. O yüzden bilimin içinde olmadığı bir biyoloji dersi, biyoloji dersi olmaktan çok öteyedir. Bakın şuradan aynen okuyorum. Öğrencilerin diyor canlılara ve ekosistemlerin olağanüstü uyumunu ve düzenini gözlemleme ve bu gözlemleri daha geniş bir bağlamda değerlendirme fırsatı sunan biyoloji bilimi sayesinde öğrenirler diyor. Bakın biyolojinin bir bilim olduğunu kabul ediyor ama biyoloji bilimini bilim yapan evrimi içinden çekip çıkarıyor ve böylelikle biyoloji dersinde içini boşaltmış oluyorlar. Gene oradan aynen okuyorum. Türkiye Yüzyılı Maarif modeli kapsamında geliştirilen biyoloji dersi öğretim programı yürütülen eğitim öğretim süreçlerinde yaratılış teorisini demektedir diyor. Yani yaratılış teorisi bir bilim değil ki, bir iddia.
Hı hı.
Bir iddianın doğru ya da yanlış olduğunu kim kanıtlar? Bilim kanıtlar. Çalışmalarıyla, ortaya koyduğu sonuçlarıyla ve bilim kesinlikle bir yerde kendisini sonuçlandırmaz. Ortaya çıkan her yeni durumu yeniden değerlendirir. Okuldan uzun zamandan beri okullardan bilim kapı dışı dışarı ediliyor. Felsefe bir felsefe dersi bir bilim değildir ama bütün bilimlerin neredeyse başlangıcıdır, anasıdır. Felsefe dersinin okutulmadığı, e, ders sayılarının e, müfredattan giderek azaltıldığı bir ortamda zaten bilimden bahsedemiyoruz. Bugün e, Milli Eğitim Bakanlığı bu konuda bu o, attığı adımla da bilime e, açık bir şekilde e, savaş açmış durumda. Biz bakanlığa bir kez daha söylüyoruz. Bilimle gidilmeyen yolun sonu karanlık. Bu ülkeyi karanlığa bu yüzyılda e, sürüklemeye hakları yok. Buna karşı e, Eğitim Bilim Emekçileri Sendikası olarak mücadelemize kesintisiz olarak devam edeceğimizin de bilinmesini isteriz.
Hı hı. Peki Sayın Irmak, bir soru daha sormak isterim şimdi bugünün çarpıcı verilerinden, çünkü bence eğitimi de ilgilendiriyor. E, TÜİK verisi aktaracağım. iki bin yirmi üç yılında on bir bine yakın kız çocuğu erken yaşta, çocuk yaşta evlendiriliyor. Şimdi bunun neden eğitimle alakalı olduğunu söylüyorum. Çünkü eğitimin içine dahil edilemeyen kız çocuklarının başına biz bunların geldiğini biliyoruz. Bu noktada iki bin yirmi dört yılına geldik. Artık yüz yıllık bir cumhuriyetiz. Hala bu sorunu bile çöze-, çözememiş oluşumuzu nasıl değerlendirirsiniz bir eğitimci olarak ve neler de yapmalıyız, onu da dinleyelim sizden.
Bir sorunu çözmek niyetle ilgili bir şeydir. Yani bakın bugün eğitimden, e, örgün eğitimden çokan, şey kopan çok sayıda öğrencimiz var ve bunların sizin de ifade ettiğiniz gibi çoğunluğunu kız çocukları ilgilendiriyor, e, oluşturuyor. Kız çocuklar e, erken yaşlarda evlendiriliyor, okullardan alınıyor çeşitli sebeplerden e, dolayı. Sadece bununla değil, şimdi bu MESEM uygulamalarıyla bile, e, bu bugünlerde çok gündemde bu, e, zorunlu eğitim on iki yıl olmasına rağmen fiilen e, çocukların e, bir gün okula gidip dört gün gitmemesiyle aslında zorunlu e, eğitimi de oradan sekiz yıla indiriyorlar. Ve bugün birçok çocuk e, eğitimden kopuyor, farklı işlerde çalışıyor, e, çocuk işçiliğinin bir parçası oluyor.
Çocuk gelinlerinin bir parçası oluyor vesaire. Milli Eğitim Bakanlığı bu işlerle uğraşmak yerine, yani okula gidemeyen çocuklar, okuldan uzaklaşan çocuklar, okula aç giden çocuklar vesaire gibi sürekli o bir dinselleştirme anlayışıyla programlarını, planlarını bunun üzerine yapıyorlar. Bu ülkeye yapılabilecek en büyük kötülüktür. Bu çocukların okula kazandırılması gerekiyor. Okul çağında olması gereken çocuk e, İ L O e, Çalışma Örgütü'nün e, aynı zamanda Evrensel Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin gereği olarak on sekiz yaşından küçük herkes çocuk sayılıyor ve bu çocukların okul çağında okullarında olması gerekiyor. Bakanlık bunlarla uğraşmıyor şu anda. Hiçbir sorunu çözmüyor. Sorunlar her gün giderek artarak karşımıza geliyor. Sorun olmaz mı? Olur. Ama sorunu çözme niyetini, iradesini ortaya korsanız sorunu azaltarak gidersiniz. Bugün tersi bir durumla karşı karşıyayız. Bu bakanlığın aklının, iradesinin, kafasının nereye işlediğiyle ilgili bir şey.
Hı hı. Peki Sayın Irmak, umarız biz bunları gündeme getirmeye elimizden geldiğince konuşmaya çalışıyoruz.
Evet.
Sizler de bizler de bir faydası olur, bir şey olur diyoruz ama gün geçtikçe de sizin de dediğiniz gibi kötüleşen bir durum var. Tabii ilerleyen günlerde göreceğiz. Başka adımlar da atılacak mı? Başka müfredat değişiklikleri de olacak mı? Burada konuşacağız, değerlendireceğiz. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Teşekkür ederim. Son bir cümle kurmak isterim eğer mümkünse.
Tabii.
Ee, bu o, gelişmelerden toplumun büyük bir kısmı ya habersiz ya e, tehlikeyi, tehdidi görmüyor. Bu gelişmelerin önüne geçebilmenin yolu tüm toplum kesimlerin. Çünkü bu laikliğe karşı açılan bir savaş, çok ciddi gedikler oluşturuluyor. Tüm toplum kesimlerin bu tehditin ve tehlikenin farkında olması gerekiyor diye düşünüyorum. Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Hoşça kalın.
Sağ olun.